Emirhan İlkhan bir Haziran iki bin dört doğumlu futbolcu, Beşiktaş özkaynak düzeninin meyvelerinden biri. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu ile birlikte Beşiktaş A Futbol Takımı kadrosunda kendisine yer bulmaya başlayan on yedi yaşındaki futbolcu genellikle U on dokuz takımıyla maçlara çıkıyor. Merkez orta saha olarak forma giyen Emirhan, U on dokuz takımının muhteşem performansında da öne çıkan isimlerin başında geliyor. U on dokuz takımı ile çıktığı on lig maçında yedi gol kaydeden Emirhan İlkhan, altı UEFA Gençlik Ligi maçında da iki gol iki asist ile oynadı. Emirhan hücuma dönük orta saha olarak konumlanırken modern bir orta saha görüntüsü veriyor. sekiz numara pozisyonda oynamasına karşın oldukça skorer bir performans ortaya koyuyor. Emirhan on yedi yaşında olmasına rağmen U on dokuz liginin en güçlü ve dinç futbolcularından biri. Beşiktaş A Futbol takımında Önder Karaveli göreve devam etmesi halinde Emirhan İlkhan'ın sıklıkla süre alacağına kesin gözüyle bakabiliriz. Etkili şutlara ve adam geçme yeteneğine sahip olan Emirhan İlkhan, Beşiktaş'ın efsane ismi Şifo Mehmet'i yani Mehmet Özdilek'i andırıyor. Umarız ki Emirhan'ın da kariyeri Mehmet Özdilek'in kariyeri gibi parlak olur. Öngörümüz şudur ki Emirhan İlkhan sakatlık gibi şanssızlıklar yaşamazsa ve sıkı çalışmaya devam ederse Beşiktaş'ta uzun yıllar kalıcı olabileceği gibi Beşiktaş'a çok ciddi bonservis ücretleri de kazandırabilir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Türkiye ve Beşiktaş'ta öne çıkmasını beklediğimiz genç futbolcuların analizlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.